1960 dönemi Türk şiiriyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bazı kaynaklarda siz bu başlığı toplumsal olarak bir dönem, yani toplumsal atmosferde 60 dönemi Türk şiiri olarak da görebilirsiniz. Özelliklerini şöyle sıralıyoruz. 60 Türkiye'nin dönüm noktalarındandır. Bu dönem şu gelişmelere sahne olmuştur. Politik ortamın gerginleşmesi, yani siyasal olarak gergin bir ortam söz konusudur. 27 Mayıs 1960'ta silahlı kuvvetlerin yönetimi ele alması, göreceli özgür bir anayasanın hazırlanması, genç şairlerden bazılarının partilere üye olması, dünyada sosyalist eylemlerin artması ve Nazım Hikmet'in eserlerinin basımının serbest bırakılması dönemdeki bazı gelişmelerdir. 60'ların şiiri poetik bir söylemden politik bir söyleme evrilen bir çizgidedir diyor maddede. Yani artık burada söz konusu olan şiirsel bir ifade değildir. Tamamen siyasi bir söyleme yönelmektir. Umut ve yarına inanç, direnme ve isyan etme ön plana çıkar. Şairler bir nevi toplum sözcüsü gibi hareket ederler ki işte Nazım çizgisinde dememizin sebebi de bunlardır. Bir önceki dönemin aksine açık bir anlatım kullanılır. Şiirlerde slogan üslubu kullanılır. Kalabalıkları coşturmaya yönelik, onları harekete geçirmeye yönelik bir dil kullanılır. Amaç toplum bilincini uyandırmak ve ona yön vermektir. Şiir, sosyal ve politik meseleler karşısında bireyin eleştirel duruşunu ve özgürlük arayışını yansıtmalıdır. Genel görüşleri böyle tasnif ediyoruz. Şimdi 60 dönemi sanatçılarından bahsetmeden önce bu dönemin bir şiirini kavrama adına ele alacağız. Acılara Tutunmak şiiri meşhurdur. Hasan Hüseyin'in şiiridir arkadaşlar. Acı çekmek özgürlükse özgürdük ikimiz de. Ben bölmüşüm yüreğimi baş kaldıran dizelere. Kavuşmak özgürlükse özgürdük ikimiz de. Elleri çığlık çığlık yan yana iki dünya. Mutluluk mavi çocuk oynardı bahçemizde. Acı çektim günlerce, acı çektim susarak. Bu şiir arkadaşlar ele aldığımızda şiiri özellikle tema ve kullanılan sözcükler bakımından değerlendirmeliyiz. Şiirde geçen sizler de görüyorsunuz acı, özgürlük, baş kaldırmak, mutluluk gibi sözler 60 dönemi şiirini yansıtması adına oldukça önemlidir. İlk ismimiz İsmet Özel. Ataol Behramoğlu ile birlikte Halkın Dostları dergisini çıkarıyor arkadaşlar. 74'ten sonra Marksist çevreden uzaklaşıyor. Yani ait olduğu gruptan da ayrılıyor açıkçası. Hatta kendi deyimiyle bu dönemlerde bir ifadesi de var. Diyor ki ben Müslüman oldum diyor. Yani önceki hayatından bir nevi tamamıyla uzaklaşmış oluyor. Şiirlerinin asıl gücü sözcük seçiminden gelir. Günlük dilin sözcükleri alışılmamış bağdaştırmalarla çarpıcı imajlar üretir. Ki bu ikinci yeni tesiri hakikaten 60 döneminde ve çok sonralarında da devam edecek.
74'e kadarki şiirlerinde slogan düzeyine düşmeyen Marksist ideolojinin savunusunu yapan şiirleri bu tarihten sonra hemen hemen aynı söyleyiş ustalığı ile İslami dünya görüşünü yansıtır. Önceki şiirlerinde var olan kapitalist sistem eleştirisi işte diğer döneminde batılı uygarlık eleştirisine dönüyor arkadaşlar. Mesela şu aşağıda verilen örnek onun ilk dönem şiirlerinden bir tanesidir. Demir sağanaklar altında uyur sevdiğim, göğsünde hazin ayak izleri eski şubatların, onu yaralar kıpırdatıyor ve o sertelmektedir yaralardan derken yine biraz önce acılara tutunmak şiirinde olduğu gibi o dönemin havasını yansıtan bazı kelimelere ve imajlara rastlamak mümkündür. İsmet Özel'in arkadaşlar bilirsiniz Celladıma Gülümserken gibi meşhur kitapları da söz konusudur. Ataol Behramoğlu bir diğer isimdir. Aslına bakarsanız çizgisini hiç değiştirmeyen 60 dönemi söylemine sahip sanatçılardan bir tanesidir. 60'tan sonraki dönemlerin sosyalist düşünce temsilcilerinden olan şairin eylemciliği ile yazı hayatı iç içedir. İsmet Özel ile karşılaştırıldığında daha sınırlı bir hayal gücü, teknik ustalıktan çok duygusallığa dayanan bir söyleşi vardır ki hakikaten karşımıza çıkan şiirlerinin çoğu aşk ve çocukluk üzerine şiirler olacak. Genç Şairler Savaş Açıyor başlıklı yazıda dile getirdiği siyasal fikrin şiire yedirilmesi düşüncesiyle ve şiirlerindeki duygusal Marksist eda ile 70'lerde şiirin ideoloji ve siyasal coşkuyu iletmede bir araç gibi görülmesinde yardımcı olmuştur. Şiiri araç olarak kullanan bir isimdir Ataol Behramoğlu ve bu noktada da örnek olmuştur dönem arkadaşlarına. Epik havanın yanında özellikle aşk ve çocuk temalarını da işlemesi önemlidir. Aşağıda verilen Aşk İki Kişiliktir meşhur şiiri de bildiğiniz üzere tarafımızca değerlendirilir. Ataol Behramoğlu'nun Bir Ermeni General, Bir Gün Mutlaka gibi meşhur şiirleri de söz konusudur. Bir diğer isim Refik Durbaş, 70'e kadarki şiirlerinde ikinci yeni etkisindeydi. İçli, çarpıcı, imaja dayalı anlatımı söz konusuydu. Şiirlerini Kuş Tufanı, Hücremde Ay Işığı gibi kitaplarda topluyor. Özellikle Hücremde Ay Işığı onun bu dönem şiirlerinin yansıtması bakımından önemlidir. Güven Turan, imaja ve ayrıntıya önem veren, yalnızlık ve hüznü işleyen şiirleriyle 60 sonrası diğer şairlerden ayrılır. Özellikle arkadaşlar bu izlenimci bir tavra sahiptir Güven Turan ve hüzün onu diğer şairlerden ayırır. Güneşler Gölgeler, Peş, 101 Dize gibi meşhur kitapları vardır.
Süreyya Berfe arkadaşlar önceleri ikinci yeni içinde yer alıyor. Yani şekil ve içerik olarak tam olarak diyemesek de şeklen ikinci yeni şiirinin takipçisiydi. Ama daha sonrasında 60 dönemi toplumcu şairler arasına katılıyor. Onun da Günola ve Savrulan gibi meşhur kitapları söz konusudur. Bir diğer meşhur isim Can Yücel'dir. Kaba ancak samimi dil ile farklı bir yer edinmiştir. Hepinizin malumudur Can Yücel'in sözleri. 12 Mart döneminde çevirileri nedeniyle 15 yıl hapse mahkum olur. Genel afla çıkmıştır. Şiirlerinde argo ve müstehcen ifadelere sık yer verir. Taşlamaya dayalı şiirler veriyor ve yalın bir dille yazıyor. Şiirlerinin çoğunda sevdiği insanlar yer alıyor. Mesela Shakespeare'den çeviriler yapıyor. Shakespeare'in to be or not to be sözünü bir ihtimal daha var, o da ölmek mi dersin şeklinde Türkçeleştiren isim de Can Yücel'dir. Onun Can Feda, Ölüm ve Oğlum, Seke Seke gibi meşhur şiir kitapları vardır. Şimdi bu dönemde bir de dini duyarlılığı esas alan sanatçılar var. Özellikle bu iki isim Cahit Zarifoğlu ve Erdem Beyazıt değerlendirilmesi gerekiyor. Şimdi hemen bir göz atalım. Cahit Zarifoğlu ilk şiirlerden itibaren ikinci yeni ve modern Alman şiirinin özelliklerini gösterdi. Giderek hikmete yönelen bir tutum sergiledi. Bu noktada şiir anlayışı bakımından arkadaşlar Necip Fazıl'la Sezai Karakoç çizgisindedir. Ona göre şiir insandan ve maddeden bağımsız bir varlığa sahiptir. Şair ise adeta bir baraj suyunu tutan bent gibi şiiri insanlığa ulaştıran bir araçtır. Şiir de tıpkı insan gibi yaradana yönelir. Metafiziksiz şiir olmaz. Kimi şiirlerinde çocukluğundan gelen izlenimlerin psikolojik tablolara dönüştüğü imajlar yer alır. Bazı şiirlerinde ise destansı bir söyleyişle tasavvufa yönelir. Cahit Zarifoğlu'nun Yedi Güzel Adam, İşaret Çocukları gibi meşhur kitaplarını unutmamak gerekir. Erdem Beyazıt şiirlerinde ses ögesini öne çıkarır. Doğru, onda da metafizikle ilgili ilişkilendirebileceğimiz kavramlar vardır. Kesinlikle tasavvuftan yararlanması söz konusudur. Ama onu diğer sanatçılardan, dönem sanatçılarından ayıran özellik sesi çok etkin bir şekilde arka planda kullanmasıdır. Dikkat etmek lazım. Şiirlerini Risaleler ve Sebep Ey adlı kitaplarda toplar. 70-80 dönemi şiirinden biz şemamızı değerlendirirken de ilk dersimizde bahsetmiştik. 60 dönemi şiirin devamı niteliğindedir. Şiirin siyasal mücadelenin bir aracı olarak görülmesi, duygusallığın ön plana çıkması, biçimsel özelliklerin önemsenmemesi, sınıf çatışması, toplumsal mücadelenin önemsenmesi, ses ve imgenin yerini doğrudan söyleyişin alması, Nazım ve toplumcu gerçekçi sanatçıların benimsenmesi diye zaten özetlemiştik. Şimdi buradaki sanatçılara şöyle bir göz atalım.
Ahmet Telli İsmet Özel etkisindedir. Yangın Yılları, Hüznün İsyan Olur gibi eserlere sahiptir. Hüseyin Yurttaş 60 kuşağı toplumcu şiirini izler. İlk işim Uyanmak bilinmesi gereken bir kitaptır. Arif Ay soyutlamaya dayalı şiirleriyle bilinir. Hira, Dosyalar, Şiirin Kandilleri gibi meşhur kitaplara sahiptir. Osman Sarı toplumsal eylem, halk kültürü ve tasavvuftan yararlanır. Bir Savaşçıdır Kalbim onun eseridir. Ebubekir Eroğlu özellikle dikkat edilmesi gereken bir isimdir. Hemen hemen her sınavda karşınıza çıkan bir isimdir. Tasavvuftan gelen öz, klasik şiiri metinler arasılık yöntemiyle kullanma onun özelliğidir. Özellikle Sezai Karakoç'tan ve Necip Fazıl'dan etkilenmiştir. Kuşluk Saatleri, Berzah, Kayıpların Şarkısı, 24 Şiir gibi kitapları önemlidir. Enis Batur, tarih ve coğrafya kültürlerinden beslenen, aklın yönettiği deneyimci şiir olarak tanımlıyoruz. Dikkat edin, Eros ve Higades onun eserinin ismidir. Tarık Günersel, Otmopoli'de Akşam, Muhafız Gücü 1, Hayal Gücü 0 gibi meşhur kitaplarıyla sayfamızda yer ediniyor. Ve son dönem şiirimiz arkadaşlar 80-2000 Türk şiiri, özelliklerine bir bakıp sanatçıları değerlendirelim. 12 Eylül darbesinden sonra toplumsal siyasal ortamın değişmesine paralel olarak şiiri anlayışının söylevci, slogancı anlayıştan saf şiire yöneldiği görülür. Dikkat ederseniz tekrar 1923'lerin şiirlerine dönüş söz konusu. Yönelişler dergisi bu anlamda önemlidir. Bunun haricinde Şiir Atı, Sonbahar, Poetika, Üç Çiçek gibi dergileri de görmek gerekir. Dergilerin de etkisiyle imgeyi esas alan şiir anlayışı öne çıkmıştır. Bu dönem şairleri 60 kuşağından, ikinci yeniden, divan ve halk şiiri birikiminden, Batı şiirinin son örneklerinden de istifade yoluna gitmiştir. İmgeye önem verilir. Anlamdan ziyade bir duyuş oluşturmaya çalışılır. Başta ikinci yeni olarak Türk şiirinden yararlanılır. Yani tüm şiir birikimimize saygı duyan bir anlayıştır. Divan ve halk şiirinden, dünya şiirinden yararlanılır. Bireyin toplum, kültür, varlık karşısındaki konumu belirlenmek istenir. İroniden, öykülemeden, imgecilikten yararlanılır. Dönem şairlerinde bir ortaklık söz konusu değildir. Peki kimdir bu dönem şairleri? Farklı görüşlere sahip olsalar da. Adnan Özer, toplumcu dünya görüşüne bağlı halkçı yazarlardandır arkadaşlar. Anadolu efsanelerini, türkülerini, masallarını bir veri olarak kullanılır. Solcu şiire de itiraz eder toplumcu olsa da. Taşrayı, kırsalı ve halkı her zaman hayatın gerçek besleyeni, kaynağı olarak görür. Onun Çıngırağın Ölümü ve Ateşli Kaval adlı eserleri önemlidir. Ahmet Erhan, 80 sonrası şiirin toplumcu şair olarak tanımlanır. Şiirsel bilincini belirleyen şeyin Akdeniz bilinci olduğunu söyler. Bu açıdan dikkat etmek lazım. Akdeniz, Ahmet Erhan için anahtar kavramdır. Akdeniz lirikleri, Alacakaranlıkta Ülke gibi eserleri vardır.
Haydar Ergülen hemen hemen her kaynakta konu anlatımı olarak da ve eser olarak da yer edinmiş önemli bir isimdir. Dikkat etmek gerekir. Behçet Necatigil, Atilla İlhan ve Hilmi Yavuz çizgisindedir. İmgeci ve mistik şairler arasına almak gerekir. Onun 40 şiir ve bir ödüllü bir eseridir. Dikkat edelim. Sırat şiirleri, Üzgün Kediler Gazeli, Eskiden Terzi önemli kitaplarıdır. Hüseyin Atlansoy, Sezai Karakoç çizgisinde olmasıyla önem arz eden bir isimdir. Şiirdeki temel özellikleri zenci suret, şehit söz, darasız ses ve son sükût olarak özetler. Dikkat ediniz, ayırt edici bir özellik olabilir. Balkon Çıkmazında Efendilik Tarihi, İntihar İlacı, Şehir Konuşmaları önemli eserlerdir. Lale Müldür sürekli biçim arayışları, metinler arası göndermeler, kutsal kitapların üslubuna dayalı anlatım, simgecilik ve anlam kapalılığı ile önemli bir isimdir. Kuzey Defterleri ile Buhuru Meryem unutulmaması gereken eserlerdir. Murathan Mungan, masallardan, mitolojilerden, halk öykülerden yola çıkarak günümüz insanının yabancılaşmasını, varoluşunu ve kendini tanımlamaya çalışmasını anlatır. Osmanlı'ya dair bir hikayat, kimi kaynaklarda da karşınıza çıkacak bir eserdir. Sahtiyan, Mırıldandıklarım, Yaz Sinemaları önemli Murathan Mungan eserleridir. Osman Konuk ona göre şiir, modern hayat ile insanın çatışmasından doğmaktadır. O da Sezai Karakoç çizgisindedir. Seni Yalnız Ben Anlarım ve Beyaz Savunma gibi meşhur kitapları vardır. Tuğrul Tanyol ikinci yeni imgeciliği ile Hilmi Yavuz metafiziği arasındadır. Elimden Tutun Günü önemli bir eserdir. Vural Bahadır Bayral'ın Melek Geçti ve Şer Cisimleri önemli eserlerdir. Sunay Akın oldukça popüler bir isimdir. Televizyon programları ve biliyorsunuz Göztepe, İstanbul Göztepe'deki Oyuncak Müzesi'nin de sahibidir. Anlık ilhamlarla kısa şiirler yazar. Orhan Veli havasındaki şiirlerinde ince yergi yer alır. İşte Cemal Süreya tarzında da yazıyor ve alaycı, çocuklar ve hüzünle ilgili şiirler yazıyor. Makiler, Antik Acılar, 62 Tavşanı Sunay Akın'ın beğenilen meşhur eserleridir. Son olarak arkadaşlar bu geçtiğimiz sene çıkan bir soruya göz atacağız ve dersimizi tamamlayacağız. 2019 sorusu. 1940'ların şiirindeki değişime genel hatlarıyla bakarsak şunu göreceğiz. Konu alanı genişleyen şiir, fil dişi kuleden uzaklaşarak deniz kıyılarına, ağaç altlarına, dış mahallelere doğru uzanmıştır.
Yeni olanaklar denenirken mutlak değerler yitip gitmiştir. Biçimde şiire sonsuz bir özgürlük alanı tanınmıştır. Bu dönem şairleri şiiri insan içine çıkarmış, şiire kasket giydirmiş. İşte burası önemlidir. Şiirin kahramanının nasırından, vuran kundurasından bahsetmiştir. Sokaktaki adamın şiirine yönelmişlerdir. Şimdi yukarıda verilen metni değerlendirdiğimizde burada şiirin insanın içine çıkarılması, sıradan bir insana ele alması ve şiirde biçimin sonsuz bir şekilde şaire özgürlük tanınmış olması onun 1940'ların şiiri olan, yani arkadaşlar garip şiiri olduğunun göstergesidir. Şimdi hangisi bunlarla ilgili ilişkilendirilemez diye soruyor bize. Aşağıda bakıyoruz. A şıkkında aralarında Melih Cevdet Anday ve Oktay Rıfat Horozcu'nun bulunduğu bir topluluğun şiirde gerçekleştirdiği yeniliklerden bahsedilmektedir. Doğrudur. Bursa, 1940'lı yıllarda şiirin nazım birimi, ölçü ve kafiye gibi şekilsel unsurların sınırlamalarından kurtarıldığı ifade edilmektedir. Evet, biçimde şiire sonsuz bir özgürlük alanı tanınmıştır diyordu çünkü metinde. Ceyhan, 1940'larda şiirde gerçekleşen değişimin şiirin estetik değerinde bir düşüşe neden olduğu savunmaktadır. Biz garip şiirini değerlendirdiğimizde bunları söylemiştik. Şiirde estetik değer diye bir şeye zaten karşı çıkıyorlardı. Haliyle C şıkkında belirtilen değişimlerin estetiği zedelemesi söz konusu değildir. Çünkü garipçiler estetiğe değer vermezler. Yani ilişkilendirilemeyecek şıkkımız Ceyhan'dır.